Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi dokuz Nisan'da seans açılmadan önce haber geldi. Grafiğe hemen geçeceğiz. Haberi hızlıca bakalım. Sabahleyin yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş sabahleyin sekiz elli dokuz geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi şeklinde geliyor. Pay satışı bakın kurumsal firmaya satmamışlar arkadaşlar. Direkt küçük yatırımcıya itelemişler. Alanlar da anladığımız kadarıyla patrona demeyeyim de ortağa iyi bir kazık atmışlar gibi gözüküyor. Bakın yirmi sekiz Nisan anlatacağım neden kazık attığını veya aldattıklarını veya aldattıklarını demiyorum, patron yaş tahtaya bastı öyle diyelim veya ortak yaş tahtaya bastı diyelim. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beşte Formet Metal Cam ve Sanayi A Ş payları olarak beş lira elli üç kuruş ve beş lira yetmiş üç T L. Bakın arkadaşlar bugün altı lira sıfır beş kuruştan kapattı ve tavandan kapattı, onu söyleyelim. dört milyon beş yüz yirmi iki bin yedi yüz altmış beş T L toplam nominal tutarlı. Yani dört milyon beş yüz yirmi iki bin yedi yüz altmış beş adet demek bu arkadaşlar. T L lafına aldanmayın. Nominal tutarı görünce aklınıza adet gelsin. Ee, satış yapılmıştır diyor. Böylece oy haklarım diyor yüzde dokuz nokta seksen sınırına ulaşmış yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beşte satan kim? Mustafa Sezen ortak diye nitelendirmiş kendisini. Arkadaşlar elli yedi milyon hissesi varmış, elli iki milyona düşürmüş. yüzde on nokta altmış dörtten yüzde dokuz nokta sekize düşmüş. Peki arkadaşlar kaçtan satmıştı? Bir daha bakalım. Hemen gelelim oraya, beş lira elli kuruş ve beş lira yetmiş üç kuruş. Bakın arkadaşlar dün şurada satmış gözüküyor. Şu kırmızı barın olduğu yerde beş lira elli üç kuruş beş, beş lira yetmiş üç kuruş arasında ki dün dip beş lira elli kuruştu, onu söyleyelim. Ee, bugün ne yaptılar arkadaşlar? Hisseyi yukarı doğru sürdüler ve tavan kapattılar. Yani satan arkadaşlar aslında biraz aldanmış gibi gözüküyor. Kafadan şu aşamada beş lira elli kuruşun üzerine yaklaşık yüzde ona yakın bir zararı var gözüküyor arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.